Emre İzkubarlas'a gideceğiz şimdi. Çünkü ezan yaklaşıyor İstanbul'da. Kazlıçeşme Fatih Camii'nde Emre. Merhaba Emre. Kolay gelsin. Sözü de sana bırakalım.
Selçuk Tepeli yine çok önemli bir camideyiz. İstanbul'un önemli camilerinden birindeyiz. Kazlıçeşme'de Fatih Camisi'nin önündeyiz. Ama bu caminin hikayesi İstanbul'un fethedildiği o günlerde saklı. Hemen ondan bahsedelim. Fatih Sultan Mehmet'in askerleri İstanbul'un fethinden önce bulunduğumuz bu alana, bu sulak alana konuşlanır. Hatta bu semte adını veren Kazlıçeşme'de hemen arkamızda. İşte Osmanlı ordusunun askerleri bu çeşmede susuzluklarını giderirler ama ibadet edecekleri bir camiye ihtiyaç duyarlar. İşte Fatih Sultan Mehmet de emreder ve işte buraya, bu noktaya bir cami inşa edilir. İşte o cami bu camidir. İstanbul kuşatılmadan önce askerler bu camiye gelir, dua eder, ibadet eder, sonra da o şanlı fetih gerçekleşir. Gösterişten uzaktır, küçüktür ama gerçekten ardındaki o anlam çok derindir. İşte Kazlıçeşme'deki Fatih Camii ve ardındaki o etkileyici hikayesi. Her Ramazan'da olduğu gibi bu Ramazan'da da bu hikayesini bilenler özellikle bu camiye gelir, burada ibadet ederler. İşte gördüğünüz o cami. Hatta bir özelliği daha vardır. Cami alışılmışın dışında minaresi sağ tarafta değil sol taraftadır. Yani İstanbul'un kara surlarına bakar. Zaten buradan da yaklaşık 1 kilometre uzaklıkta o surlar. Hatta askerlerin burada abdest alması için yapılan o hamamın kalıntıları da burada bulunmaktadır. Yani önemi buradan gelir. İstanbul'un çok önemli bir camisidir Kazlıçeşme'deki Fatih Camii. Ramazan'da da bu camiye gelenler burada dua ederler ve biz dua ederler derken İstanbul içinde artık ezan vakti, iftar vakti. Allah kabul etsin.